Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber ENS Yayınları'nın TYT Destek Türkçe Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımızın eni A4 kağıdı ile hemen hemen aynı. Boy olarak da bir parmak daha kısa. Hemen kaynağımızı açalım. Burada da gösterildiği gibi kitabımızda toplamda 103 tane test, 1224 tane de soru var. Ve toplamda kaynağımız 237 sayfadan oluşuyor. İçindekiler kısmı bu şekilde 11 üniteye ayrılmış. Sözcükte ve söz öbeklerinde anlam konusu ile başlayıp anlatım bozuklukları konusu ile de bitiyor. Arkadaşlar bu destek serilerinin her bir ürünü öğrenilmeyen ya da eksik öğrenme neticesinde unutulan yani bilinmeyen konulara ışık tutmak, bu konularla ilgili de kalıcı öğrenme sağlamak amacıyla hazırlanmış. Hemen şöyle bir bakalım. Öncelikle bu konu destek testlerini çözmek için ENS uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Uygulamadaki videolarla birlikte buradaki soruları çözüyorsunuz. Daha sonra da konu uygulama testleri var. Bu soruları da çözüyorsunuz. Tabii ki bunların da videolu çözümleri mevcut. Sistem bu şekilde ilerliyor. Şöyle göstereyim. Sorular tamamıyla konu sıralamasına göre düzenlenmiş. Video desteğiyle de kademeli olarak ilerliyor. Şöyle sorulara baktığımızda gayet uzun paragraflardan oluştuğunu görüyoruz. Hatta size bir paragraf konusunu göstermek istiyorum. Şöyle konu konu ayrılmış ve oldukça uzun paragraflar var. Aralarda da bu şekilde eski konulardan karışık olarak hazırlanmış konu tarama testleri bulunuyor arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.